Büyük Plan kanalından selamlar. Tüm dünya Suriye'deki son gelişmeleri yakından takip ederken Türkiye'den flash bir hamle geldi. Ankara, Kosova'daki barış gücüne takviyede bulundu. Yaklaşık 350 personel, İtalya'nın yerini almak üzere NATO'nun Kosova'daki barış gücü için intikallerini tamamladı. 65. Mekanize Piyade Tugayı'ndan yaklaşık 350 personel İtalya'nın yerini almak üzere NATO'nun Kosova'daki barış gücü için intikallerini tamamladı. Konuyla ilgili NATO'nun resmi Facebook hesabı üzerinden yapılan paylaşımda şu ifadelere yer verildi. KFOR'un rezervlerinden Türk birlikleri, NATO liderliğindeki KFOR misyonuna konuşlanmalarını tamamladı. Birlikler, İtalya'dan ayrılan unsurların yerini alacaklar. 65. Mekanize Piyade Tugayı'ndan 350 civarında Türk personel, KFOR birlikleriyle birlikte bir dizi faaliyet gerçekleştirecek ve güvenlik durumundaki ilgili her türlü gelişmeye yanıt olarak istihdam edilecek. KFOR, uzun süredir devam eden Birleşmiş Milletler görev süresi uyarınca her türlü potansiyel riskleri önlemek ve her türlü güvenlik senaryosunu ele almak için iyi kaynaklı ve iyi bir duruş sergiliyor. KFOR, Kosova'da yaşayan tüm insan ve toplumlar için güvenli ve güvenli bir ortama ve hareket özgürlüğüne katkı sağlamak amacıyla Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 1999 tarihli 1244 sayılı kararı uyarınca görevini uygulamaya devam ediyor. KFOR yakın çalışıyor Kosova Polisi ve Avrupa Birliği Kosova Hukukun Üstünlüğü Misyonu ile koordinasyon kendi görevlerinde güvenlik yanıtları olarak.